Arkadaşlar bakın torunum süt içiriyor küçük kuzularımıza. Şunu bakın arkadaşlar, öğrendi bile. O anneannem bakın biz bunları mama veriyoruz ya arkadaşlar. Öbür günü süt annesi yaptım, akşam koyunumuz tek kuzuladı. Haber olmadan hemen kendi kuzusuymuş gibi yanaştırdım yanına. Aldı arkadaşlar. Şu anda kendi kuzusu gibi onu emdiriyor. Al. Al. Şimdi anneannem. Bakın arkadaşlar. Şunu bakın nasıl hoşuna gidiyor. Benim oğlum dal yaşkan eğiliyormuş arkadaşlar. Çocuğumu gördünüz mü? Küçücük başından süt emdiriyor. Öğrensin. Ne kadar içinde öğrendi o kadar becerikli olur. Pişkin olsun arkadaşlar. Bak bunlar doydu. Doymadı daha vereceğiz. İçi anneannem. İçi. İçi. Az daha kaçacağız arkadaşlar. Bak benimkisi işinin şeyinde. Mamayı hazırladım arkadaşlar. Bunu çaydanlıkta hazırlıyorum bunun ayarı. İçir anneannem. Hoşuna gitti, gülüyor arkadaşlar. Çok hoşuna gitti. Ya ama yapması iyi, iyi. Çocuğun hem psikolojik olarak iyi. Çocuklar telefon bağımlı olmaz en azından. İçi anneannem kaldı. Kaldı. Kaldı anneannem. Kaldı. Heh. Ha. Bakın arkadaşlar. Çocuğum kuzu. Hem şimdi çocukların ellerinde telefon arkadaşlar. Çocuk hayatı öğreniyor. Hem at ve anneannem. Düşün. Düşün. İçi. İçi anneannem. İçi. Ama çocuğuma. Arkadaşlarım çok tatlı değil mi benim çocuğum? Nasıl emdiriyor? Telefon, dedim ya, telefon bağımlılığı olmasın çocuklar. Bakın böyle işlerle uğraştım. Mandalin koparıp geldik. Mantar topladık. Çocuğum her şeyi öğrendi. Bu işlerin içinde olursa hayatı öğrenir. Elin telefonu ve sussun, yemek yesin, elin telefonu sussun. Bu işler böyle olmaz arkadaşlar. Bakın. Kaldı anneannem. Kaldı. Kaldı anneanneciğim bak böyle. Böyle kaldı anne. <laughs> Tamam. Onları da ver. Onları da ver anneannem. Kendim diyeceğim diyor arkadaşlar. Ama böyle gitmez anneanne. Böyle kaldı. Bak bak kızıyor beni arkadaşlar. Al. Koş kuzuları ver gel. Kuzuları ver gel. Bak çaydanlıktan süt kapmaya gidiyor şimdi. Bak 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 arkadaşlar nasıl biliyor. Bak ne yapacak bakın. Ne yapacak bakın arkadaşlar. Şimdi o da onun şeyinde. Nasıl yemiyor gördünüz mü arkadaşlar? Kardeşini bunun anne edindiydim. Tek koyunumuzu şey ettik. Bunlar iyi. Bunlar o biraz zayıftı arkadaşlar.
Eniştemden.
Ha.
Güzel yaptım. Kuzu da kaptırdım. Güzel, vallahi güzel verdim.
Bunu da içisin.
Koyunlar da verim, onlar da verim de şimdi çıkarayım koyunlara.
Geliyorum ben.
Vallahi iyi güzel olmuşlar ya. Yok yok. Ne? Buraya bakalım.
Gel, gel anneannem. Gel anneannem. Yemeyecek, doydu arkadaşlar bu. Gelin bak bunlar da doydu. Ben yoğun yapıyorum mamaya biraz. Çünkü anne sütü koyuluyor ya arkadaşlar. Bakın, bakın çocuğuma. Al anneanne. Bak senin anneannem onlar. Benim oğlumun kuzuları arkadaşlar bunlar. Benim çocuğumun kuzuları. Gel diyor bak, gel diyor. Arkamdan gel diyor. Heh. Gel diyor. Bak ot yiyecek onu arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak nasıl ot veriyor. Anneanneciğim ot yemez o. Onu besledi dedesi.
He. Oğlum. Hele benim oğluma.
Al, al mama içiyor oğlum.
Heh, bak.
Bak gördün mü? Ama doydu da içmeyecek gari. Anneanneciğim doymuş o. Arabasını beni verdi arkadaşlar. Gel katalım mı anneannem buraya? Katalım mı artık? Katalım mı gari oğlum? Al.
Tam da kuzu mu? He?
Değil. Tamam gari bunlar doydu arkadaşlar.
Biraz onları çıkaralım mı?
Şimdilik arkadaşlar. Şimdi bir şey toplayalım dedik. Bir gümeçten topladık. Dalgan toplayacağız arkadaşlar. Hava şey olmadan hamurlarımızı kaçacağız. Güneş batmadan hemen. İşlemimiz var arkadaşlar.